Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Çok mutluluk verici. Çok teşekkür ederim tekrardan. Yani herkes adına, oradaki insanlar adına, kendi adıma, sizin adınıza, bizim ekip adına, herkes adına yani. Yani dediğim gibi bu çok başka bir şey. Miktarı önemli değil. Buna niyetleniyor olmanız ve bunun için çaba sarf ediyor olmanız bile çok gurur verici bir şey. O yüzden harbiden bir kalbi hak ediyorsunuz. Umarım oradaki arkadaşlarımız da, kardeşlerimiz de, kimse yani zor durumda olan en sağlıklı şekilde, en acısız şekilde, en iyi şekilde atlatırlar bunu. Biz elimizden gelmeyi yapmaya çalışırız. Bugün ben yayında bunu yapmaya çalıştım. Diğerleri başka şekilde yapmaya çalışıyordur. Yarın belki başka kişiler yayında bunu yapacaktır. Ee, bu sebeple takipteyiz. Instagram'ı da sık sık kullanmaya çalışacağım zaten. Yani gidiyorum konuşması değil bu. Sadece özetlemeye çalışıyorum. Dünden beri de çok uyumadığımız için bir yorgunluk var hepimizde ama bizim yorgunluğumuz tabii insanların orada yaşadığı yorgunluğun yanında he yani hani anladın mı? Bunu söylemek bile utanç veriyor bana. Neyse o ki, ya kimin ne attığının önemi yok arkadaşlar. Gelmesinin önemi var. Gelmese bile önemi yok. Evet, zaten fark ettiyseniz burada e, gerçekten elli bin elli bin atan insanlar da görüyorum yani. Hepsine tek tek, hatta bunu yapabiliyorsak ByNoGame'den de rica ederiz yapılabiliyorsa e, bir kredi tarzında e, bütün donate atan herkesin, bugün donate atan herkesin listesi oluşturulabiliyorsa tıpkı o diğer global sitedeki gibi onur etmek adına onu da toparlatabiliriz, bir liste haline çıkartabiliriz. <clears throat> Umarım en hızlı şekilde bu paralar da gider ve fayda sağlamaya başlar. Benim tek arzum o. Bizim ekibin bütün arzusu o yani. Hani bir milyon değil, iki milyon değil, üç milyon değil, üç yüz bin önemi yok. Oraya gitsin de yardıma dönüşsün de başka bir düşüncemiz yok yani. Atarız atarız atarız, dengeleriz yani. Burada birbirimize pas ata ata döndüreceğiz abi bunu. Gaziantep, Seyrantepe. Dur bir şey okudum orada. Donate'ler çok hızlı gelmeye başladı ya. Bunlar acaba Bagdad'ı, Bagdad'da da şimdi mi gelmeye başladı?
Abi haber düşmüş olabilir abi.
Abi bu arada yine resmi açıklamalar yapılıyor.
Bir resmi açıklamaları aktar aktar.
Şey site eee, şu an T R T'de var. İstiyorsan bir aç onu.
Ha dur bakalım. Bakalım.